Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars oynuyoruz. Bayağı uzun zaman geçmişti Brawl Stars oynamayalım. Çekiyoruz arkadaşlar. Bayağı bayağı kastık yani. En sonki Brawl Stars videom galiba bir ay önce falan. Dükkana ücretsiz ödüller geliyor artık tamamıyla. Şuradan dördüncü ödülümüzü alalım. Destansı o yüz kredi, yes. Ben şu an kredi istiyorum full. on tane star hediyesi. Harika lan. Şu haberlerden gelmiş olması lazım. Aynen. otuz milyonmuş. Ben buradan siz ön kayıt yaptırdım arkadaşlar. Siz de yaptırın bence. on tane star hediyesi açıyoruz beleşten. Hayır. Hayır. Hadi lan. Hadi. Benim şansım işte beyler. Neyse, Jack'ın. Aha, gizemli. iki yüz kredi. Crow almaya az kaldı. beş yüz falan kaldı. Aha, açtım hepsini. Günlük hediyemiz gelmiş. Onu da alalım. Oğlum ya, bir efsanevi yazmadı. Neyse, yeni etkinlikle açalım bakalım. Yeni sezon gelmiş. Ben elmas bir yapmıştım. O zamanlar daha şeymişim abi. Tamamdır. Brawl Pass'ten beş yüz şeyimizi aldık. Ee, birçok karakteri yükseltebiliyorum. Fakat ben Edgar'ı maxlamak için uğraşacağım. Arkadaşlar. Normal ustalıklarım çok yoktu. Ama Seli'ye altın bir yaptım ustalığını ve hiper şarjı falan da aldım Seli'nin. Ee, Godzilla yıkım şehrini oynamayı düşünmüyorum. Ö- görevlerimiz gelmiş. Bakalım hemen hepsine. Aşamalıda sekiz maç kazan bin jeton. Hemen aşamalıyı açıyoruz ve girelim bakalım. Hadi bakalım. Ee, böyle yer gelmiş. Burada bence Seli. Bence burada Seli ya. Seli gider bence burada. Sor çok gitmez de neyse. Spike yani. Hadi bakalım. Adamlarda hiçbir şey yok. Ben bunları rahat alırız. Ya of. Hadi lan Surge. Haydi. Şu an bir sesimi kapatıyorum.
Attım. Hadi bakalım. Evet, yendik maçı da beyler. yüz otuz arttı. Ne? beş mi arttı bu? Senin ustalığı niye beş arttı? Neyse. Bu star hediyesi. Ender. Aha, birinci kademe geldi. Star hediyesi. Hadi lan efsanevi hadi. Hadi be. Bakalım almaya çalışacağız bunları. Aşamalı gireceğiz. Bu arada arkadaşlar on bin kupa falan dolduk yani. Burası yakın mesafe mi uzak mesafe yeri mi? Burada bence yine uzak mesafe olur ya. Yakın mesafe olmaz bence orada. Map'in adı bile açık alandan. Neyse hadi bakalım. Yine kolay olacak lan. Üçümüz de elmasız. Elmasız. Heh. Bak. Aldım öldüm. Hadi bakalım. Ne? Ne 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 ne? Ne? Oğlum ne? What? Ne? Oğlum ilk defa böyle bir şey görüyorum. Oğlum ilk defa böyle bir şey görüyorum hayatımda. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. What? Tamam. Yendik. Tamamdır. Hadi. iki yüz altmış olduk. iki yüz jetonlu alacağım. Aynen. Aha. Yumurta. Ya Ender'de durma. Neyse mutasyon.
Ya abi ben Tick sevmiyorum ki. Aha burası tam Selilik beyler. Burada ben oynuyordum. Seli zaten altın birini burada kastım ben. O yüzden burada kasacağım Seli'yi. Lerve levre. Harika gıcık edecek. Oha lan. Rico'ya bak. Bayağı kasmış oğlum. Bir yok gelseydi var ya karşıma. Avrat. Pardon. Pardon beyler pardon. Buraya ben bir sandır. Neyse hemen kıralım bakalım sandığı. <laughs> Çok güzel kırdım beyler sandığı. Neyse. Adamlar da duruyor orada. Çünkü daha bronz kim? Daha bronz biriz. Yeni sezonda çünkü bu. Normalde elmasım. Bakalım. yüz kredi. Beyler. Crow gelecek hadi. Süper Ender. Hadi lan ya. Hadi be. Oğlum Crow geldiği anda bütün her şeyimi Crow'a basacağım. Bakın dokuz bin altı yüz. Bayağı da altın varmış ha. Yan hesabımda altın sıkıntısı çekiyorum. Burada Edgar seçeceğim ya. Burada Edgar seçeceğim. Bu arada bayağı şey yaptım ben. Mor Melody geldi bana. Melody Buzz bedavaya verildi. Yani Buzz'ı bedavaya verdiler. Bayağı karakter aldım da. Niye yanıt vermiyorsun ya? Bakalım soygun mu? Burada büyük ihtimalle yine bir seri gider. Şunun eşyalarına baksanıza on birin. Neyse hadi bakalım başlayalım. Altın bir Piper fakat ben de altın birim. Onu unutmayalım. Açtım. Ah! Ne seksen altı ne ara bıraktılar lan kasın canını?
Tamam.
This is no joke.
Ya abi.
Where will I put my friend?
Tamamdır, en azından ultiyi bastım. Ne? Oha, bizimkiler kırıyor. Ne? Beyler siz koruyun. Korumayacaklar sana. Değil mi? Aynen.
Gotta get that loot.
Hadi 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 hadi. Burada Edgar alacağım. Abi niye girdim? Her serverda Amber var. Hı, girdiler. Hadi bakalım. Ne? Ee, şey.
Can't make me.
Şey. Kopya. O Piper aldım. Ya. Neyse en azından Piper aldım. Onlar için. Dikkat edin, dibine girmeyin şeyin. Aha. Uy. Tamam hadi. Hadi beyler son.
You got roasted. Yikes.
Son bir pearl kaldı. Hadi beyler. Hadi hanımlar. Hadi. Yakın mesafe girsene hepiniz olur. Boş boşuna. Hı, tamam.
You got roasted. Yikes.
Haha, you got roasted.
Back on the grind. Ew.
Beyler durun ya. Arkadaşlar geri geldim fakat maçı kaybettik. Sizinle beraber şunu da oynayalım. Burası çiftlik ve brokluk. Brofluk. Brokluk. Hadi bakalım. Bu videoyu büyük ihtimalle bir on yedi dakikalık falan yapmayı düşünüyorum. Ay Brock'un mutasyonu çok iyi be.
Time to level up.
Brock'un mutasyonunu ben çok seviyorum. İkili roket fırlatıyor ya. Kutuları hemen de kırıveriyor. Abi bir de böyle karşınıza Brock geldiği zaman mutasyonu çok gıcık ediyor. Aha Lily var lan. Vallahi Lily geldi galiba. Lily acaba açma şey gelmiş midir? Geldiyse direkt şeyden de açmış olabilir. Açtığı karakterden de almış olabilir. Tabii. Ya abi nasıl tek atamadım? Ay neyse üçüncü en azından. Bir kupa. Çok kupa aldım beyler. Acaba tik mi alsam? Melodi'nin de var. Ben Mortis'i çok sevmiyorum beyler ya. O yüzden on beş ranka getirdim. Çok sevmediğim için. Buzz'ı da çok seviyorum. O yüzden on bir ranka getirdim onu. Shelly en sevmediğim karakter. O yüzden altın bire getirdim. Neyse en sevmediğim karakteri alıp oyuna girelim. Pardon, en sevdiklerimden olan karakteri o. Ben nedense Buzz'la girince herkes Buzz seçiyor. Böyle bir şey var bende. Ben acaba bir daha Buzz seçmesem hiç kimse Buzz seçmez lan. Mantıklı. Mantıklı düşün.
beş yüz sekiz bitten ben bir ulti kalsam. Dur ya, iki dakika bir ulti kasacağız hemen de gönderiyorum sizi. Özerim yaşarım ha sizi. Tamam, ezemezmişim, geçemezmişim de. Harikasın bakayım. Hadi bakalım. Buradan birinci çıkmak isterler ha. Yenemezsin oğlum, ben bazım bas bas. Okey. Son bir takım. Hadi. Büyük var Max. Ölüyorum. Hadi Betik. Aynen kardeşim, baby shark dürt dürt dürt. Aynen aynen. Harika lan. Bir savaş daha kazanırsam bir iki yüz jeton daha geliyor. Aha. Hadi efsane. Hadi hadi hadi. Ya. O zaman ben O zaman beyler biz son elimizi atalım ve videoyu burada bitirelim. on yedi dakika olmasını planlıyordum. on sekiz dakika. Şu an on yedi buçuk dakika. Neyse ya.
Let the saving begin!
Bak bana öyle vurmayacaktın kardeş. Gel bak, anlaşacağız bak. Anlaşacak. Tamam mı? Gel bak. Gelin bakın, anlaşacağız. Anlaşacağız, anlaş. Helal lan Max. O da hayvan gibi maşallah.
People stay alive. Dynamite!
Hayır ya, ikinci, ikinci olduk. Neyse. Hızlı on iki yaptık. Evet beyler.
People stay alive.
Ha, bir maç daha oynarsak canavar yumurtası geliyor. Hadi onu da alalım da öyle bitirelim videoyu. Hadi lan efsanevi. Hadi. Hadi be. Oha. Kronik dur. Bakın Lily ile değiştirmek ister misiniz diye soruyor. Şimdi buradan sonra zaten istediğim bir karakter yok bu destansılardan. O yüzden Crow'u açtığım anda direkt Lily'yi açacağım. Açacağım. Bir maç daha yapıyoruz ama bazı değil. Ee, hadi lan Colt'la yapalım. Hadi bakalım. Oo, video yirmi dakika oldu da neyse.
Brawn and beauty.
Ben video kasarım. Yani bazen artık Brawl Stars videosu atmaya başlayacağım arkadaşlar. Artık. Dog var ya. Dog çok güçlü. Oha, benim adam Edgar oluyor. Lo abi beyler, bir maçta bir maçta bir maçta. Durun ben şu kapıyı açıp geliyorum. Evet beyler geldim, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Alırım lan bu maçı galiba, alacağım. Spike var, alırım bence.
Brawn and beauty.
Adam Morsi koymuş adını. Morsi diye ad mı olur? Ya hayır, ölme lütfen. Ya öf. Bir maç daha mı yani?
Brawn and beauty.
Üf ya. Bu sefer o zaman Dynamike ile oynayalım abi.
Bırakın lan beni. Hadi lan, Crow'u aldım en azından da. Oğlum görevleri bitirdik. Bir maç tamamlayamadık lan. Şu soldaki tiki görüyorsunuz mu? Bak bak. Soldaki tiki. Ne oluyor? Çıldırıyor adam. Hadi lan. Bir şey çıkmıyor. Bir gizemli çıktı, başka bir şey çıkmadı. Karakter çıkaydı bari ya. Neyse. Oyunda bedava bas verdi yani. Abi mutasyon mu istiyorlar? Gelme derim dediydim. Kendi içimden. Hayır. Ultini koyma. Ultini koyma. Helal lan. Öleceğin kaç ihtimal var. Hadi lan. Üçüncülükte galiba şey soğuyordu. Kazandı. Abi gıcık çok. Ya çok gıcık ya. Çıldıracağım şimdi. Adam da elmalı turta koymuş. Adam turtayı çok seviyor.
Cici. Üçüncü olduk. Hadi kazandın diye say lütfen.
Who wants some T N T?
Come get it. I'm sugar and spice.
Şu an çıldırmamak için kendimi zor tutuyorum. Yes be, sonunda kazanacağım bir maç geldi ya.
Sugar and spice.
Sonunda be. Allah Allah. Evet, şuradan Edgar geliyor.
You're welcome. Turbo time!
Bizimki de ne seri vuruyor. Gördün.
Aw,
Tamamdır. Son maçı da kazandık. Sonunda o. Destansı. Sprey aldık. Jeton veriyor. Tamam. Arkadaşlar şunu da alalım ve bitirelim videoyu. Destansı hadi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.